Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün ondalıklı gösterimlerin çözümlenmesi ve bilimsel gösterimleri işleyeceğiz. Umarım güzel gidiyordur. Umarım verim alabiliyorsunuzdur. Bir şeyler öğrenebiliyorsunuzdur. Şimdi bu ondalıklı ifadelerin çözümlenmesi nedir ne değildir? Bakın bu kazanım, yani açıklamaya falan hiç gerek yok. Bak şimdi sana taktik öğreteceğim. Mesela sayımız ne olsun? Diyelim ki 46,783 olsun. Bakın yapmanız gereken iki tane şey var. Birisi şu. Diyorsun ki virgülün sağ tarafı, virgülün sol tarafı. Virgülün sol tarafı tamlı kısımdır. Virgülün sağ tarafı ondalıklı kısımdır. Bunu biliyorsunuz zaten. Sonra ben virgülün sağ tarafından eksi 1 ile başlıyorum. Bak 7'nin üzerine başlıyorum. Hemen virgülden hemen sonraki kısma eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 diye ifade ettim. Hatta bunu biraz daha büyüteyim, öyle anlatayım, daha iyi olur. Yani şöyle diyorum ki 46,783 olsun. Sonra virgülün sağ tarafından başlıyorum. Virgülün sağ tarafından ilk basamağımız eksi 1'dir arkadaşlar. Eksi 1'den başladım. Sonra eksi 2, sonra eksi 3 diye gidiyor. Sonra virgülün sol tarafı, yani tamlı kısım için şöyle diyorum. Diyorum ki sıfırdan başlarım, 1 diye gidiyorum. Böyle gider. 1, 2, 3 diye böyle devam eder. Tamam mı? <clears throat> Sonra bu yazdığım, abo niye böyle büyük ki? Bak şu yazdığım 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 <coughs> yani 10'un kuvvetleri bakın arkadaşlar. <clears throat> 10 sayısının kuvvetleri. Önce başa 4'e yazıyorsun. En baştan başlıyorsun. Bak soldaki en baştan başlıyorsun. 4'ten başlıyorum. 4 çarpı 10 üzeri ne yazmıştık? 1. 10 üzeri 1. Artı 6 çarpı ne yazmıştık? 10 üzeri 0. Artı 7 çarpı ne yazmıştık? Eksi 1. Yani 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Ne yazdık? 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Ne yazdık? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Çözümlenme dediğiniz bu arkadaşlar. Bu şekilde çözümleyebiliyorsunuz. Tam tersi de olabilir. Tam tersi durumlarda da ben şunu yapıyorum. Diyorum ki virgül koyayım. Tamam, ilk virgülü koyuyorum. Ondan sonra <clears throat> en küçük sayı olarak eksilerde en küçük olan sayı hangisi? Eksi 3'te bitmiş. He, diyorum ki ben eksi 1'de başlayacağım için eksi 1, eksi 2, eksi 3 yani 3 basamak olması gerekiyor. 1, 2, 3 basamak. Sonra eksilerden artık pozitif kısımlara geçiyoruz. Yani eksilerden değil de biraz da onda tam kısma geçtiğim için tam kısımlarda sıfırdan başlar. 0, 1. O zaman diyorum ki 2 basamak. 1, 2.
Sonra diyorum ki 1'in hemen başındaki katsayısı yani çarpanı nedir? 4. 4'ü yazdım. 0'ın hangisidir? 6, 6'yı yazdım. Eksi 1'in hangisi? 7, 7'yi yazdım. Eksi 2'nin hangisi? 8, 8'i yazdım. Eksi 3'ün hangisi? 3, 3'ü yazdım. 46,783. Anlaştık mı arkadaşlar? Bak bu. Başka hiçbir şey değil. Bunu yaparsanız eğer işin içinden çok rahat bir şekilde çıkacaksınız. Hemen devam edelim. Bak sorular üzerinde gidelim. <clears throat> Pardon, azıcık hastayım. Şimdi baktığımızda şeklinde çözümlenmiş hali verilen sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Yapman gereken virgülü koymak. Sonra bakıyorum negatif sayılarda en küçük olan sayına eksi 2. Demek ki 2 basamağım var. Hemen 1, 2. Sonra bakıyorum pozitif olanlara sıfırdan başlarda 0, 1 yok hocam. Evet, 1 yoksa aslında o sıfırdır arkadaşlar, tamam mı? Yani onun birinci kuvveti yoksa onun katsayısı yani çarpanı sıfırdır. Bakıyorum 2, he, bu 2 de bittiyse yani tam en büyük olarak 2'de bittiyse 0, 1, 2 demek ki 3 basamak var solda diyorum. 1, 2, 3. <clears throat> Sonra yerine yerleştiriyorum. Soldan başladım. 2'nin çarpanı ne? 6, 6'yı yazdım. 1'in çarpanı olmadığı için 0'ı koyuyorum. 0'ın çarpanı ne? 2, 2'yi başladım koydum. Eksi 1 ne? 5, 5'i koydum. Eksi 2 ne? 7, 7'yi koydum. O zaman diyeceğim ki 602,57. Cevabım Adana olacak. Zor mu arkadaşlar? Bence zor değil diye düşünüyoruz yani. Şimdi burada eşitliğinde x kaçtır? Şimdi şöyle bir de çok büyük çok küçük sayılar var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Onlar da çok önemli çünkü. Şimdi çok büyük ve çok küçük sayılar onun farklı tam sayı kuvvetleri kullanarak yazılabilir. Ondalık gösterimin yazılış şekline göre onun kuvvetleri belirlenir. Mesela çok büyük bir sayı değil mi? 640 milyon. Bakın burada şunu diyeceksin. Diyeceksin ki burada kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfır var. O zaman 64'ü yazdım. 10 üzeri 7'yi yazarsam işimi ne yaptım? Kolaylaştırdım. Burada da çok küçük bir sayı var. Burada da yine aynı mantıkla şöyle yapabiliriz. Ben virgül kaydırıyorum. Bak virgül kaydırıyorum. Bu sayıyı aslında bak şu sayıyı büyütüyorum. Büyütüyorum. Bakın 0 tam 0 0 0 0 0 0 0 15. İnşallah doğru 0. 1 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 tamam. Şimdi arkadaşlar her zaman her sayının aslında yanında 10 üzeri 0 vardır. Neden? Çünkü 10 üzeri 0 demek 1'dir demek. Şimdi ben bu 10 üzeri 0'ı yakaladım ya. <clears throat> Diyorum ki ben bu sayıyı ne yapıyorum? Büyütüyorum aslında bak. 0 tam ya, ben bu sayıyı büyüteceğim. Nereye kadar getireceğim? 1,5'e kadar getireceğim.
Buraya getirene kadar kaç basamak ilerliyorum? Virgül buradaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak ilerliyorum. Yani 8 basamak büyütüyorum. Eğer ben bunu 8 basamak büyütüyorsam bu sayıyı, onun kuvvetinde 8 basamak ne yapmam gerekiyor? Küçültmem gerekiyor. 8 basamak küçülteceğim. Anlaştık mı? O zaman burası 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 8 olur. Bir basamak daha büyütürsem burası 15 çarpı 10 üzeri, bunu da eksi 1 yapmam lazım. Bir basamak küçültmem lazım. Eksi 9 diyeceğim. Anlaştık mı? <clears throat> Şimdi böyle acayip sesler çıkarıyorum <laughs> arkadaşlar, maalesef biraz hastayım. Özür diliyorum. İdare edin. Peki. <clears throat> Evet, 457 milyonu ben ne yapmışım? Küçültmüşüm. Bak dedim ya, her zaman 1 10 üzeri 0 vardır. O zaman diyeceğim ki ben bu sayıyı ne yapmışım? Küçültmüşüm. Kaç basamak küçültmüşüm? Normalde bu büyük bir sayı. Bunun sonunda virgül vardır aslında. Virgül vardır. O zaman ben bunu ta buradaki 45,7'ye kadar getirmem lazım. Kaç basamak getiriyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak küçültmüşüm. Yani bu 6 basamak küçülmüş. O zaman bunu ne yapacağım? 6 basamak büyütmem gerekiyor. O zaman x'imin değeri ne olacaktır? 6 olacaktır. Aşağı indim. <clears throat> Bakın. At gibi kişnemeye başladım. Bakın arkadaşlar. Bu sayı ne olmuş? Büyümüş. Bakın yine aynı şekilde 10 üzeri 0 vardır dedim. Sonra bu sayıyı büyütüyorsam kaç basamak büyüttüğümü bulmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak büyüttüm. Ben bunu 7 basamak büyütüyorsam bunu 7 basamak küçültmem gerekiyor. O zaman burası ne olacaktır? Eksi 7 olacaktır. Cevabım C. Peki baktım. Aşağıdaki sayılardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Mesela 27 çarpı 10 üzeri 2. Hepsini 10 üzeri 2 cinsinden yazalım. Tamam bak. Hepsini 10 üzeri 2 cinsinden yazalım. Ya da hepsini 27 cinsinden yazalım. Şimdi ben bunu 27 yapabilmek istiyorsam bunu kaç basamak küçülteceğim? 1, 2, 3, 4 basamak küçülteceğim. O zaman bunu 4 basamak büyütmem gerekiyor. Burası ne oldu? 27 çarpı 10 üzeri 2. Bunlar aynı. Şimdi bunu 27 yapmaya çalışayım. Bunu 27 yapabilmek için kaç basamak büyütmem gerekiyor? 1, 2, 3 basamak. O zaman bunu 3 basamak küçülttüm. Yani bu 27 çarpı 10 üzeri 3 oldu. Zaten cevabım bu olacaktır. Buna bakalım. 27 yapmak istiyorsam kaç basamak küçültmem lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak küçültmem lazım. O zaman bunu da büyütmem lazım. Özür dilerim. Bunu da 8 basamak küçültmem lazım. Çarpı 10 üzeri 2 olacaktır. Anlaştık mı? Yani bu da aynı. Cevabım Bolu olur.
Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bakın 3'ün hemen yine aynı mantıkla. Dedik ya virgülün sağ tarafı eksi 1 ile başlar. Eksi 1, eksi 2. Sol tarafı 0 ile başlar. 0, 1, 2 diye gider. Bu yazdıklarım onun kuvvetleri bak, tamam mı? Onu karıştırmayın. Şimdi 3 çarpı 10 üzeri kaç olacak? 2 olacak. Demek ki A'nın değeri neymiş? 2'ymiş. 7 çarpı 10 üzeri kaç olacak arkadaşlar? Bak 7 burada. 10'un kuvveti burada. 0 olacak. 8 çarpı 10 üzeri C. 8 nerede? Burada. 10'un kuvvetine eksi 2. O zaman eksi 2 olacaktır. Ben A ile B'yi çarpıyorum. 2 çarpı 0 bölü eksi 2. Bu da zaten 0 olacak. Adana'yı işaretleyebilirsiniz. <clears throat> Ya bence olay anlaşıldı diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bunları sizin çözmenizi isteyeceğim. Gelelim bilimsel gösterime. Bazıları bilimsel gösterimle ilgili problem yaşadıklarını söylediler bana. Hocam bilimsel gösterimde problem yaşıyoruz. Çözelim. Bak bilimsel gösterimde de olay şu aslında. Bak bir tane kural var sadece. Diyorsun ki benim bilimsel gösterimi şu şekilde göstermem lazım. A çarpı 10 üzeri n diye göstermem lazım. Fakat olay şurada bitiyor. Şu A'da bitiyor. Ben bu A'yı şu aralıkta yazmam gerekiyor. 1 küçük eşittir A küçüktür 10. Yani ben şu A'yı bu aralıkta yazmam gerekecektir. Kural bu bak. 1 küçük eşit A küçüktür 10. Şimdi ben buna 10 diyemem. 10 bilimsel gösterim olarak yazılmaz. Ama 9,999 yazılabilir. Mesela 1 çarpı 10 üzeri n yazılabilir. Çünkü 1'e eşit olabilir. Fakat ben bunu 0,9 çarpı 10 üzeri 5 diye yazamam mesela. Niye? 0,9 bu aralığa girmiyor. Yani senin ilk amacın şu. Bilimsel gösterimi böyle göstereceğiz. Fakat buradaki A'nın bu aralıkta olması gerekir diyeceksin. Okey. Bak şimdi geldik. Nüfusu yaklaşık olarak 253,5 milyon olan bir ülkenin nüfusunun bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ilk önce yazalım. 253 milyon 500 253,5 milyon. Böyle mi? 253 milyon işte. 253 milyon 500 bin gibi düşünelim. Şimdi bakın ben bu sayıyı ne yapmam gerekiyor öncelikle? Çok büyük bir sayı olduğu için küçültmem gerekiyor. Küçülteceğim. Ama bana bilimsel gösterim olarak gösterdiği için diyeceğim ki kural neydi? 1 küçük eşittir A küçüktür 10. Aslında yine bunun üzerinde yanında 10 üzeri 0 vardır. Bak bu benim için A sayısı, bu da onun kuvveti olacak şekilde yazılan sayı. Bak A sayısı bu. Bu A sayısı bu aralıkta olması gerekir. Şimdi Bu aralıkta olabilmesi için ne yapmam lazım? Benim buraya kadar küçültmem lazım sayıyı, değil mi? 2 virgüllerde olması lazım. İşte 25 olmaz, 253 olmaz. Bunlar çok büyük sayılar. Bu virgülü buraya kadar getirmem lazım. Peki kaç basamak küçültüyorum? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak ne oldu bu? Eksildi. O zaman bu 8 basamak ne olacak? Artacak. Yani bu sayı 2,535 çarpı 10 üzeri 8 olacaktır. Bu kadar, bak başka hiçbir şey yok. Yani cevabım Adana olacaktır. Zor mu? Yani zor değil aslında, bak gördün mü? Diyor ki sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Senin yapman gereken şudur. Diyeceksin ki he, bunun yazınında bir 10 üzeri sıfırlı bir şey olması lazım. Sonra diyeceksin ki benim kuralım ne kardeşim? 1 küçük eşit a küçüktür 10. Yani buradaki a sayısı bu aralığa girmesi gerekiyor. Giriyor mu? Hayır. Yani bu sayı sıfırdan küçük, birden çok küçük bir sayı. Yani birden küçük bir sayı değil mi? O zaman diyor ki ben bu sayıyı biraz büyüteyim. Büyüttüm olmadı, büyüttüm olmadı, büyüttüm olmadı, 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 oldu. 6,2 benim işime yarayacak. Bu aralığa giriyor. Okey, o zaman duracağım. Peki kaç basamak büyütmüşüm ben bu sayıyı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak. 6 basamak büyüttüysem bu sayıyı diğerini, yani onun kuvvetini 6 basamak küçültmem lazım. Ters orantı var düşün. Yani buradaki A sayısı büyüyorsa kuvvet, onun kuvveti küçülecektir. O zaman burası ne oldu? 6,2 çarpı 10 üzeri eksi 6 oldu. Cevabım o zaman ne olacaktır? Denizli olacaktır. 3'e bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bilimsel gösterim değildir? Bakın. Hani dedim ya, kural şu: 1 küçük eşit a küçüktür 10. Bu aralıkta tüm her şey benim, yani şu a bu aralıktaysa kesinlikle bilimsel gösterimdir. Mesela 10 üzeri eksi 6. Hocam 10 üzeri eksi 6 bunda a yok. Aslında var. Buradaki ifade 1 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır. Yani sen bunu 1 yazsan da olur, yazmasan da olur. Tamam mı? Yani o 1 de şu a'nın aralığına giriyor. Bak şu 1 bu a'nın aralığına giriyor. Çünkü 1'e eşit olabilir diyor a. O zaman ben diyeceğim ki he, o zaman bu bilimsel gösterimdir diyeceğim. 3 bu aralığa giriyor mu? 1 küçük eşit a küçüktür 10'a giriyor mu bu 3? Evet, bu aralıkta olur. Bak 0,6. 1 küçük eşittir a küçüktür 10. Bu 0,6 birden küçük bir sayı. Ama a'nın minimum alabileceği sayı 1'dir. Anlaştık mı? O zaman bu ifade olmaz. 4,2 de olur. Yani cevabım buradan Bolu olur.
Peki bunları şöyle arkadaşlar 4, 5, 6'yı sizlerden çözmenizi istiyorum. Peki 7. soruya bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. 0 tam 1064 sayısının bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri x ve 432 sayısının bilimsel gösterimi B çarpı 10 üzeri y. Şimdi ben şu ifadeyi 0 tam 1064'ü şöyle yazabilirim. 10 üzeri 0. Şimdi arkadaşlar benim kuralım neydi? 1 küçük eşittir A küçük, artık rüyanıza girecek. 1 küçük, 1 küçük eşittir A 2 küçük. Kendi kendine konuşacağım gece. Anan baban diyecek ki ne oluyor ya çocuk, ne oluyor falan diyecek yani. Kafayı yemiş falan diyecek. Böyle olacaksınız arkadaşlar yani, tamam mı? Yani rüyalarınızda girecek bunlar. Matematik soruları girecek, LGS girecek. LGS geç kalıyormuşsunuz, rüyası göreceksiniz. İşte ne bileyim kabuslar olacaktır. Niye? Çünkü bu işi gerçekten de kendinizi bu işe adamışsınızdır demektir, tamam mı? Yani yoğunlaşmışsınız demektir. Ama rüyada çocuk Valorant'ta rank kasıyor mesela. İşte ne bileyim Brawl Stars'ta kupa almaya çalışıyor. Rüyasında mesela. Ya da rüyasında işte ne bileyim başka arkadaşlarıyla muhabbet geyik ediyor. Geyik yapıyor mesela. Niye? Çünkü zihninde o var. Senin zihninde ne varsa rüyanda onları görürsün. Mesela ben bazen televizyonu açık uyuyorum. Televizyonda program var. Tamam, savaş programı var mesela. Savaştan bahsediyor. Benim rüyalarım savaşla geçiyor mesela. Onunla çatışıyorum, bununla çatışıyorum falan derken oluyor. Anladınız mı? Yani aslında zihinsel olarak ne düşünüyorsanız, ne varsa rüyalarınızda onları görüyorsunuz diye düşünüyorum benim kendi fikrime. O yüzden eğer sen gerçekten de istediğin o okulu, istediğin o liseyi düşünüyorsan rüyanda onu görürsün falan diyorum. Peki arkadaşlar şuraya baktığımızda 1 küçük eşittir a küçüktür 10 dedim ya. O zaman burada şu olay var. Bu aralığa girmesi lazım a'nın. Bu o zaman bu 6,4 olacak. Kaç basamak büyüttüm ben bunu? 2 basamak. Bunu 2 basamak küçülteceğim. Yani burası 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Bakıyorum a kaçmış? A'mız 6,4'müş. X'im kaç? Eksi 2. Sonra 432'ye bakalım arkadaşlar. Şöyle aşağı indirdim. Biraz şöyle yana kaydırayım. Daha güzel görünsün. Şimdi 432. 432 çarpı 10 üzeri 0. Bu ama bilimsel gösterim olmaz. Bu benim işime yaramıyor. O zaman ben bunu buraya kadar küçültmem gerekecek. Kaç basamak küçülttüm? 2 basamak. 1, 2. O zaman bunu da 2 basamak ne yapacağım? Büyüteceğim. Yani bu ifade 4,32 çarpı 10 üzeri 2 oldu.
Diyeceğim ki B'ymiş bu. O zaman B'nin değeri ne olacak? 4,32. Y'nin değeri ne olacak? 2 olacak. Bakalım. Demiş ki A B'den küçüktür. A B'den küçüktür. Hayır, yanlış. 6,4 4,32'den daha büyüktür. Bu yanlış. X bir doğal sayıdır demiş. X eksi 2 olduğu için hayır, X bir tam sayıdır. Gitti. X küçüktür Y'den demiş. X eksi 2 Y 2 olduğu için arkadaşlar doğrudur. X Y'den küçüktür. B bir doğal sayıdır demiş. B bir doğal sayı değildir. Rasyonel bir sayıdır. Bu da gitti. Yani cevabım C olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Bence anlaşıyoruz. <clears throat> Bir de bunlarla ilgili biraz da böyle yeni nesil soru çözdük mü daha iyi oturacağını düşünüyorum. Mesela ne çözelim, ne çözelim. Bir tane şey çözelim. Önce bir bilimsel gösterim mi çözelim? Çözümleme çözelim diye düşünüyorum. Yani. Bir çözümleme çözelim, sonra bilimsel gösterim çözeceğiz, tamam mı? Çözümleme nerede? Çözümleme, çözümleme, çözümleme. Mesela burada güzel bir çözümleme sorusu var. Milli Eğitim Bakanlığı bu tür soruları sever. Altını çiziyorum. Demişiz ki buna göre tüm taşların aldıkları değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi aşağıda verilen mangala oyununda oyuncular oyuklarına onun farklı kuvvetlerini yazmışlardır. Daha sonra oyuklara taşlar koymuşlardır. Her taş bulunduğu oyukta yazan değeri almaktadır. Bak, her taş bulunduğu oyukta yazan değeri alıyor. Mesela 1 10 üzeri 0. Buradaki 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri 10 üzeri 2. 10 üzeri eksi 1 falan filan. Tamam mı? Mesela birinci oyuncudan başlayalım arkadaşlar. Birinci oyuncu. Şimdi diyorum ki 10 üzeri 0 dediğimiz 1'di. O zaman 1 ile 10 üzeri 0. Bu ne olacak? Bu 1 artı. Sonra 2 10 üzeri eksi 2'ye. 10 üzeri eksi 2 demek 0,00 demek, tamam mı? Bir de 2 olduğu için o zaman ben bunu 0,02 yazıyorum. Artı 0,02 artı. 10 üzeri eksi 1 de demek neydi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 demek. Eksi 1 demek. Hatta şöyle bile yazabilirsiniz yani. Bakın. Direkt şöyle yazarsınız. 1 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 3 çarpı 10 üzeri 2 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 4 çarpı 10 üzeri 1. <clears throat> Şimdi dedik ya, Buraya bir virgül koyarız. Sonra bu eksi 3'te kapatmış. Yani eksi 3 olarak görüyoruz ama 0 olduğu için görmene gerek yok. Sonu çok da önemli değil. O zaman eksi 2'ye bakıyorum. Demek ki virgülden sonra 2 basamak var. 1, 2. Sonra bakıyorum pozitiflerde en büyük olan ne? 2. O zaman diyorum ki 1, 2, 3 basamak vardır. Sonra eksi 1 olana bakıyorum. Eksi 1 nerede? Burada. Demek ki burası 2. Eksi 2 nerede? Nerede? Burada. O zaman burası da 2. Sonra 0'a bakıyorum. 0 nerede? Burada. Ve başında ne var? 1 var. O zaman koydum. 2'de pardon. 1'de ne var? Burada. 10 üzeri 1'de 4 var. 4 çarpanı var. 4'ü yazdım. 2'de de 3 var. 342,22 şeklinde yazdım. Tüm taşların aldıkları değerlerin toplamını istemiş. Şimdi bir de ikinci oyuncuya bakalım. <clears throat> Yine aynı mantık. Baktım buraya. 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 yazmamıza gerek yok. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 1 çarpı 10 üzeri 0. Şimdi burada da şunu diyoruz. Hatta şunu şöyle alayım. Şuraya bir yere koyayım. Burada çözümlemek daha iyi olacak. Nereye koyayım ya? Tamam. Şimdi çözümleyelim arkadaşlar bunu da. 2 diye yazalım. Hemen diyorum ki bakın eksi 3 var bakın burada. Eksi 3. Demek ki virgülden sonra sağ taraf 3 basamak. 1, 2, 3. Sol tarafa bakıyorum. Pozitif olan ne var? 1 var. O zaman demek ki buradan da 2 basamak var. Sonra 1'in hemen karşısında ne var? 2 var. 0'a baktım. 0'ın hemen çarpanı kaç? 1. Virgülden sonra eksi 1 gelecek. Eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1, 3. 3'ümü yazdım. Sonra eksi 2 kaç? 4. 4'ümü yazıyorum. Eksi 3 kaç? 1, 1'imi yazıyorum. Yani 21,341. Ben 342,22 ile 21,341'i topluyorum. 1, 6, 5, 3, 6, 3, 363,561. Var mı? Yanlış mı topladım? 341 bu. Özür dilerim. Burası 2 olacak. O zaman Denizli olacaktır. Çözerken böyle çözeceğiz. Bilimsel gösterim sorusu çözelim bir tane de. Nerede bilimsel gösterim? Şurada güzel bir bilimsel gösterim vardı. <clears throat> Tamam, bilimsel gösterim neymiş bu? Bu da bilimsel gösterim değil.
Işık sahneleri tamam. Bilimsel gösterim neredesin? Hiç bilimsel gösterim göremedim. Şöyle aşağı inelim. Güzel bir bilimsel gösterim bulmaya çalışıyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı sorabilir. Mesela 6. soruya dikkat edelim arkadaşlar. Şunu şöyle kapatayım. Diyor ki bir maskenin ağırlığı 1,6 gram olduğuna göre bir maske, hemen notumu alıyorum bak, bir maske neymiş? 1,6'ymış. 10 kolide bulunan tıbbi maskelerin toplam ağırlığının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Şimdi bir tane kutuda 100 adet var. Maske için diyorum. Ve 80 adet kutu varmış. Yani 80 çarpı 100. Görünüyor mu? Görünüyor. Buradan da ne olacaktır arkadaşlar bu? 8000 olacaktır. Şimdi 8000 çarpı 1,6. Ama bu ne? Gram. Ben bunu neye çevirmem lazım? Kilograma çevirmem lazım. O zaman ben bu ifadeyi neye bölmem lazım arkadaşlar? 1000'e bölmem gerekiyor. Peki ben bunu 1000'e böldüm. 1000'e böldüysem şu sıfırları ne yapmam gerekiyor? Götürmem gerekir. O zaman 1,6 ile 8'i bir çarpalım. Şimdi 6 kere 8 48. Elde var 4. Şimdi devam ediyoruz. 8 kere 1'den 8 4 ise H 12. Bir tane virgülümüz olduğu için bir basamak 12,8. Şimdi bir de 10 tane koli varmış bak. Bu koliden 10 tane varmış. O zaman bunu da ne yapmam lazım? 10 ile çarpmam lazım. O zaman burası 128'dir. Peki ben bu 128'i bilimsel gösterim olarak böyle ifade edebilir miyim? Hayır. No. Nasıl ifade edeceğim? Bilimsel gösterimi şöyle yazıyorduk. A çarpı 10 üzeri n diye ifade ediyoruz. Tamam, bunun yanında bir tane 0 olsun. O bilimsel gösterim olsun. Hayır. Buradaki ifadenin A değeri olması lazım. A değeri de 1 küçük eşit A küçüktür 10 aralığında olması gerekiyor. O zaman ben diyeceğim ki tamam bu A bir virgüllerde bir şey olması gerekiyor. Bir virgül ya bir tam %28. Kaç basamak ben bunu küçülttüm? 2 basamak. Bunu o zaman 2 basamak ne yapmam lazım? Artırmam lazım. Yani bu ifade 1,28 çarpı 10 üzeri 2 olacaktır. O zaman cevabım da Adana olur. Bence anlaştık gibi duruyor. Bilimsel gösterimi de istemiş. Bu bilimsel gösterim sorusunu da çözmek istiyorum. Biraz küçülteyim. Şu an görünüyor mu? Bir kontrol.
Bence okey görünüyor. Şimdi diyor ki şekil 2'de 20 tane blok kullanıldığına göre şekil 2'de 20 tane böyle blok varmış. Şekil 2'nin yüksekliğinin santimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Görselde kare prizma şeklindeki bloklar ile oluşturulan iki ayrı yapı görünmektedir. Bakın burası 240 santimetreymiş. Yani uzun kenarımız 240 santimetreymiş. Kısa kenarıma bakıyorum. 1, 2, 3 tanesi 240'a eşit. O zaman diyorum ki 240'ı 3'e bölersem 80 kalacak. Yani kısa kenarlar 80. Şimdi arkadaşlar bakıyorum burası 80, burası 80 deyip niye 10 yazıyorum? Kafa yok ki. Kafa gitmiş, yaşlandık artık arkadaşlar yani. Burası da 240. Şimdi benden diyor ki bak burada diyor kaç tane varmış? 20 blok varmış. Ben 20'yi 2'ye böldüğümde 10 tane böyle bloklar var. Şöyle 10 10 var. 10 10 10 10 var böyle, tamam mı? Şöyle 10 10 var. Fakat şöyle bundan 1, bundan 1, bundan 1, 10 tane böyle varmış. 240 artı 80 elde ettiğim sayı 320 mi yapıyor? 320. Bunlardan 10'ar tane varsa bir de bunu 10 ile çarpmam gerekiyor. O zaman 3200 olacaktır. Bana bunu bilimsel gösterim olarak söylemiş. Bakın aşağı ya da yukarıda şurayı sileyim. Şimdi 3200 bilimsel olarak yazacağım. Şimdi bunun yanında bir 10 üzeri 0 vardır. Eyvallah. Tamam. Şimdi diyorum ki ben bunu bilimsel gösterim olarak yazamam. Bu sayı çok büyük bir sayı. Ne olacaktı? 1 küçük eşittir A küçüktür 10 olacak değil mi? Evet, hatırladınız, harikasınız. O zaman diyorum ki ben bu sayıyı bir küçülteyim. X sayı, şu x sayıyı küçülteyim. Nereye kadar küçültmem lazım? Buraya kadar küçültmem lazım. 1, 2, 3 basamak. 1, 2, 3. Değil mi? Buradaydım. 1 basamak, 2 basamak, 3 basamak küçülttüm. O zaman bunda ne yapmam lazım? 3 basamak büyütmem gerekiyor. Yani 3,2 çarpı 10 üzeri 3 şeklinde yazabilirsiniz. Yani şu sıfırları bir daha yazmanıza gerek yok. 3,2 yazsanız yeterli. O da arkadaşlar cevabımı bol olarak verecektir. Evet, umarım faydalı olmuştur. Eğer anlamadığınız bir durum varsa nereye geliyorsunuz? LGS hocam Instagram adresine geliyorsunuz ve ben size oradan destek olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. O liseleri kazanmanız dileğiyle. Görüşürüz.